Evet arkadaşlar, bugün çok ama çok kötü bir şey oldu. Bebek Surat şehrine The Poppy Time 2'nin televizyonu geldi. Çok ama çok korkunç bir televizyon bu. Umarım kamyonun arkasındaki televizyonu kimse açmaz.
Of of, ulan markete de kimse gelmiyor ya. Veresiye defteri de bayağı kabardı ya. Kimse de borcunu vermiyor. Boy. Neyse gelen de yok giden de yok. Bekleyeceğiz artık boş boş.
Allah Allah ya, burası ne güzel bir şehirmiş böyle. Hemen bu şehirden çıkıp arkadaki şu televizyonu yok etmem lazım. Eğer birisinin eline geçerse Allah muhafaza başımıza çok büyük dertler alırız ha, ona göre.
Allah Allah lan, bu kamyon sesi nereden geliyor acaba?
Ulan karnım da bayağı acıktı ya. Hemen bir şeyler yemem lazım. Şurada market falan yok mu? Hah tamamdır. Recep markette buradaymış. Hemen buradan bir şeyler alayım. Arabayı da şöyle stop ettireyim.
Fakir anlatsana ya, ondan sonra ne olmuş?
Sonra bizim temelde durur mu? Yapıştırmış cevabı, ya tutarsa? <laughs> Ulan vallahi fakir <laughs> canım benim, ulan vallahi çok güzel espriler yapıyorsun. Bir daha yapma, tamam mı canım benim?
Vallahi fakir şu anda sana ayıp olmasın diye gülüyorum ya, yoksa hayatta gülmem. <laughs>
Bey amca, alacak başka bir şeyin var mı?
Alınacak başka bir şey yok yeğenim, sen geç bunları.
Tamamdır bey amca, 50 lira versen yeter.
Tamamdır yeğenim, al bu parayı, kendine çikolata falan alırsın. Hadi Allah'a ısmarladık.
Ya bebek surat, sana bir şey söyleyeyim mi? Bu topu yükseğe atamazsın sen.
Ulan fakir sen şimdi görürsün nasıl atıyorum, gör şimdi. Hey!
Aman Allah'ım, ne oluyor lan?
Ha? Ne oldu lan? Oğlum bildiğin amcaya vurdum ya, Allah kahretmesin.
Çocuklar sakın o televizyona dokunmayın, tamam mı? Sakın dokunmayın.
Ya bu ne diyor böyle ya? Televizyona dokunmayın filan dedi. Ne oluyor lan? Ah be canım dedem ya. Of ulan adama nasıl kafadan vurdun? Tüh sana bebek suratı, yazıklar olsun.
Ya arkadaşlar şakayı filan bırakın da şu dedeyi hemen hastaneye götürelim. Sonra da şu televizyonun içinde neler varmış bakalım, tamam mı? Gerçekten çok merak ettim ben.
Ya bebek suratı, televizyonu filan ne yapacaksın abi? Gel hastaneye götürelim amcayı ya. Televizyonu açmayın dedi, baksana.
Ya fakir bana neden bakmak istiyorum. İçinde ne var çok merak ediyorum.
Çocuklar hadi, sınavın bitmesine tam tamına bir dakika kaldı. Şu anda tahtada görmüş olduğunuz iki karakterin adı nedir? Lütfen yorumlara yazın çocuklar. Bu kadar zor olmamalı bu soru ya. Çok basit bir soru. Ha, bu arada çocuklar, eğer bu soruyu bilirseniz hepinize kalp atacağım ve sizle The Poppy Time 2 oynayacağım. Ya Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şu anda ben bu soruyu bilmiyorum la. Lütfen yorumlara yazın, tamam mı? Bu karakterlerin ismi ne? Hepinizin yorumunu beğeneceğim ben de. Aynen arkadaşlar ya. Ayda doğruyu söylüyor. Çok korkunç karakterler bunlar.
Vallahi billahi hiç de korkunç değildir. İkisine de bir tokat attım mı yere yapışırlar bunlar ha.
Evet çocuklar, sınavınız bitmiştir. Şimdi hep birlikte yorumlara bakacağız. Yorumlarda doğru cevabı yazanlara hep birlikte kalp atacağız. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ya bebek surat şaka maka bir yana da ya televizyon bize musallat olursa ya o zaman ne yapacağız?
Ha, şunu da şöyle koyduk mu tamamdır. Ya Gaffur abi, televizyon bize niye musallat olsun, sen kafayı mı yedin?
Vallahi bebek surat bilmiyorum ya, şu televizyonun tipine baksana, içeriden korkunç korkunç gülme sesleri geliyor. Ya bebek surat şaka maka bir yana da Gaffur abi doğru söylüyor ya, baksana gülme sesleri filan geliyor.
Ya arkadaşlar hiçbir şey olmaz. Siz onu bunu boş verin de benim karnım çok acıktı. Gidelim güzel bir yemeğimizi yeriz, sonra geliriz burada PlayStation oynarız, tamam mı?
Ya arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Gaffur abi gülme sesi filan diyor.
Bence bu televizyonda bir gariplik var ya. Baksanıza, bir televizyon kendi kendine niye güler ki? Aynen öyle bebek polis ya. Şu anda var ya korkudan altımı işeyeceğim.
Ya Gaffur abi bak ben seni çok iyi anlıyorum. Korkuyorsun ama korkmaya gerek yok ya. Yanımda benim gibi bir kardeşim var. Ben seni korurum. Hadi gel sen boş ver bunları, tamam mı? Güzel bir yemek yiyelim biz en iyisi.
Ya arkadaşlar baksanıza, bildiğin gülüyor ya bu televizyon. En iyisi gelin gidelim ya, bu televizyona dokunmayalım biz. Ya zengin zombi sen kafayı mı yedin kardeşim? Baksana televizyon bildiğin gülüyor gülüyor.
Ya baksanıza arkadaşlar yine gülüyor.
Ha, ne oluyor lan? Hayır imdat.
Bırak lan bizi, bırak.
Allah aşkına yardım edin bize lütfen.
Yürü git oğlum buradan lan, bırak bizi.
Oh arkadaşlar ya karnımızı da doyurduk. Şimdi gidelim televizyonu açalım bakalım. Şöyle gidelim kolalarımızı da içelim, televizyon izleyelim. Ha lan bu gülme sesi de ne lan?
Tövbe bismillah, ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Lan bırak bizi lan, lan ne oluyor?
Zengin kaç kaç, yoksa bizi de yiyecek bu televizyon.
Burası çok karanlık, yardım edin.
Kaç. Hayır olamaz, ne oluyor? Ha, oğlum bu sese bakın lan, bu da kim böyle?
Siz görürsünüz çocuklar. Size göstereceğim.
Ya oğlum bir şey söyleyeceğim, biz buraya nasıl geldik ya, bu bize neyi gösterecek? Arkadaşlar şu anda biz televizyonun içindeyiz değil mi? Gerçekten çok korkunç ya. Arkadaşlar bizim hemen buradan kurtulmamız lazım ya. Hemen şuradan böyle yol alalım. Gelin gelin arkadaşlar, baksanıza şurada çıkış yeri var. Oba!
Ya bebek polis kardeşim, biz nereye gidiyoruz ya? Hiçbir fikrin var mı?
Lan ne oluyor? Oğlum nereye geldik lan biz böyle?
Ya bebek surat kardeşim, şu anda televizyonun içinde miyiz biz ya? Gerçekten çok korkunç, baksana gülme sesine.
Aynen ya, gerçekten çok korkunç. Ha, lan yerde ayak izleri var. Bunlar galiba çocukların ayak izleri, baksana. Bebek polisin ayak izlerine benziyor bunlar.
O zaman bebek surat hemen çocukları kurtarmamız lazım ya. The Poppy Time, yani o karakter var ya, o gülen karakterin elinden hemen kurtulmamız lazım.
Aynen kardeşim, hemen kurtulmamız lazım. Gel şu ayak izlerini takip edelim. Şöyle ilerleyelim. Galiba buradan çıkmışlardır. Biz de çıkalım şuradan, gel.
Arkadaşlar galiba buradan hemen aşağı inmemiz lazım. Zıplayacağız. Hadi gelin. Hoppala hoppala. İşte böyle.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz buraya niye geldik ya? Keşke biz bu televizyonun içine girmeseydik.
Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hemen buradan kurtulmamız lazım. Kim o televizyonun düğmesine bastıysa var ya, onu döveceğim ben.
Ya arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim mi? Çok fazla düğme var ya.
Aynen öyle, çok fazla düğme var. Nasıl kapıyı açacağız ya? Ha, lan kapı açıldı. Hemen koşun koşun gelin buraya.
Aynen öyle arkadaşlar, koşun koşun.
Baksanıza. Ayaklarım çok pis acıyor ya. Ne kadar çok gideceğiz böyle. Ya bebek surat, şaka maka bir yana da bir şey soracağım ya. Keşke biz bu televizyonu almasaydık kardeşim. Baksana televizyonun içinde mahsur kaldık. Şimdi buradan nasıl kurtulacağız?
Ya fakir amma konuştun kardeşim. Hadi gel beni izle, koş. Lan burada da çok fazla düğme varmış ya.
Ulan bütün televizyonların içi böyle mi ya? Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu bizle dalga mı geçiyor? Ya bebek polis kardeşim hadi sene basket at.
Yo.
Fazla vaktimiz yok. Ya bebek işçi kardeşim, basket atacağım atmasına da şunun yazdığı şeye bakar mısın ya?
Yo.
Tek topa araba. Şaka şaka, ne arabası? Bu bir yarışma programı mı ya? Topa at ve kapıyı aç diyor. Ben ne bildin, dalga geçiyor.
Ya bebek polis kardeşim lütfen ya, hadi bir şu basketi at da çıkalım buradan.
Tamam arkadaşlar, bunu siz istediniz. Şöyle zıplayalım. Ha tamamdır. Şöyle güzel de bir takla attık mı, basketi de attık mı tamamdır. Kapı da açıldı. Hadi arkadaşlar hadi gelin içeri. Baksanıza kapı açıldı, koşun.
Ya arkadaşlar baksanıza popomuz filan yanacak. Çok büyük ateşler bunlar. Oy vallahi yanıyorum.
O zaman arkadaşlar başka seçeneğimiz yok. Atlayın. Lan bunlar da ne böyle?
Arkadaşlar galiba biz buradan çıkamayacağız.
Hayır olamaz. Aa, ulan bacaklarım çok pis ağrıyor ya arkadaşlar. Hemen buradan çıkalım hadi. Şurada bir kapı var. Gelin gelin gelin. Tamamdır. Şu anda galiba çıkışa doğru ilerliyoruz. Ha ne oluyor lan? Kapı kapandı.
Ya arkadaşlar biz buraya geliyoruz gelmesine de baksanıza arkamızdan kapılar kapanıyor. Bu bir tuzak olmalı. <laughs> Ha, ne oluyor lan?
Evet çocuklar, hoş geldiniz. Şimdi sizi bitireceğim. <laughs> Gelin buraya.
Hayır imdat, lütfen kurtarın bizi. Bu ne lan böyle, gelme yanımıza, gelme imdat.
Vallahi fakir, baksana çocukların sesi yükseliyor. Atla.
Ya bebek surat, her yer kapalı baksana, nereye gidiyoruz böyle?
Fakir, şu parkuru hemen geçmemiz lazım. Ateşlere dokunma, tamam mı? Altın bloklara dokun. Şöyle gel gel gel.
Vay, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Şimdi çocukların hepsini lavda yakacağım. Yetişemediniz beyler.
Bebek surat abi, fakir abi, lütfen. Lütfen bize yardım edin. Of, şu anda bile başım yanıyor. Lütfen lava düşmek istemiyorum. Lütfen kurtarın bizi.
Hepsi senin yüzünden bebek polis. Hepsi senin yüzünden. Eşhedü en la ilahe illallah.
Ya bebek surat, baksana kardeşim, çocuklar şu an çok zor durumda. Hemen onları kurtarmamız lazım.
Kurtaracağız fakir, kurtarmasına da. Peki nasıl?
O zaman arkadaşlar sizle bir oyun oynayacağız. Şimdi elimdeki bu makasla teker teker çocukları lava atacağım. Siz de bu çocukları kurtarmaya çalışacaksınız. Hadi o zaman başlıyoruz.
Ya bebek surat, Gaffur abi, biz gecenin köründe neden Poppy Time oynamaya çalışıyoruz? Lütfen anlatabilir misiniz?
Fakir, ben de korkuyorum kardeşim ama oynamamız lazım.
Ya arkadaşlar, gecenin üçünde niye Poppy Time oynamaya çalışıyoruz ya? Sabah oynayalım bak, başımıza dert alacağız.
Vallahi Gaffur abi, ben de sana katılıyorum, hatta korkuyorum ama bizim oynamamız lazım o oyunu. Vallahi saat kaç olursa olsun çocukları hemen kurtarmamız lazım. Baksana zaten saat ilerliyor hep.
O zaman fazla vakit kaybetmeyelim, hemen yola koyulalım.
Aynen öyle arkadaşlar, hadi bakalım kazamız mübarek olsun. Şu anda çok korkunç bir şey yapıyoruz ya Allah.
Hadi bakalım hayırlısı. Bebek suratı, oraya vardığımızda tam olarak ne yapacağız ya, söylesene.
Oraya gideceğiz ve onlara haddini bildireceğiz, tamam mı? Zaten de fazla vaktimiz kalmadı, hemen televizyonun içine girmemiz lazım.
Şşt arkadaşlar, sessiz olun ya. Şu anda benim duyduğum sesi siz de duyuyor musunuz?
Ya fakir, sen kafayı mı yedin kardeşim? Sessizlikten başka bir ses yok ki şu an.
Ya arkadaşlar, Allah aşkına kafayı mı yediniz ya? Hemen şu televizyonun içine girelim bak, canım sıkıldı benim ha, ona göre. <laughs>
Hadi o zaman açıyorum televizyonu. Hop! Umarım kötü bir şey olmaz ya. Hemen açıyorum. Ha, lan ne oluyor? Oğlum televizyona bir şeyler oluyor lan. İşte böyle. Tamamdır arkadaşlar. Hadi gelin beni izleyin.
Hadi bakalım ya Allah, bismillah.
Lan bebek surat dur, bensiz nereye gidiyorsun?
Lan Arkadaşlar şu anda en heyecanlı yerinde videoyu durduruyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü izlediğiniz bu videoları beğenmiyorsunuz ve kanala abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenin. Ha şöyle ya. Beğenin beğenin beğenin, işte bu kadar. Bir de kanala abone olursanız ve yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Lan oğlum burası çok karanlık lan. Göz gözü görmüyor. Ne yapacağız biz burada? <laughs> Canım benim, çok korkuyorum anneciğim. Lan yardım edin lan. Ne oluyor lan?
Lan ne oldu?
Oha!
Ha? Oğlum biz nereye geldik lan böyle?
Ya vallahi arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Burası hiç korkunç değil ya. Burası bildiğin oyun parkına benziyor. Baksanıza. Fakir bebek suratı, isterseniz bir tavana bakın ya. Tavanda birisi var. Vay vay vay. Demek beni ziyarete gelirsiniz ha? Geldiğinizde çok ama çok pişman olacaksınız. Sizi bitireceğim.
Ulan bak mami misin nesin? Vallahi bak hiçbir şey dinlemem ha. Seni var ya öldüreceğim oğlum burada. Bak seni kimse elimden alamayacak.
Göreceğiz bebek surat, göreceğiz. Siz mi beni bitireceksiniz yoksa ben mi sizi bitireceğim? Size var ya öyle parkurlar hazırladım ki bittiniz siz. <laughs> Ya bebek suratlı boş ver kardeşim, sen onunla bir olma ya. Onu halt edeceğiz biz. Gel sen gel. Bak burada bir yol varmış, oradan gidelim. Baksana bana. Bak bak şurada. Ulan buradan ineceğiz de. Ulan altta ne var ki? Ya karşımıza timsah çıkarsa, aslan çıkarsa peki o zaman ne yapacağız?
Vallahi Gaffur abi hiçbir şey bilmiyorum ya. Şu anda çaresiz kaldım. Of Allah'ım sen bana yardım et. Ne yapacağız biz? Zaten şurada da bir tane oyuncak var. Bize tip tip bakıyor. Ulan ne bakıyorsun sen bize değişik.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan öyle? Lan bu güldü. Kaçın kaçın. Ulan bu bizi öldürecek. Hadi koşun. Koşun değil, koşun değil. Atlayın lan atlayın. Ne koşması?
Arkadaşlar sessiz olsanıza.
<laughs>
Hadi izleyin beni. Gelin gelin, burada yol.
Ya biz geldik gelmesine de nereye geldik ya? Burası neresi lan? Yoksa öldük mü?
Canım kardeşlerim, canım arkadaşlarım, şu anda burada çok ama çok sessiz olmamız lazım. Hatta bütün sesler sussun.
Aha. Ulan baksanıza, aha diyorum, sesim yankılanıyor lan, ne kadar güzel bir şeymiş. Aha.
Hadi o zaman arkadaşlar gidiyoruz. Şöyle gidelim. Ha, lan bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor lan böyle? Oğlum bak seni öldürürüm bak. Adam ol, niye korkutuyorsun lan bizi?
Ya Gaffur abi çok korktuk da birazcık bizi neşelendir ya. Bir türkü söyle de neşelenelim.
Uzun
İnce bir yoldayım. Ding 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 ding.
Ya Gaffur abi valla burada da neşelendirdin ya, helal olsun sana.
Gidiyorum gündüz gece. <laughs> Vallahi arkadaşlar keyfinizi bölmek istemem ama tahtada bir soru var.
<laughs> canım benim. <laughs> Allah Allah.
Ya Allah kahretmesin, benim de matematiğim çok kötü ya. Of.
Ne yapacağız şimdi?
Of fakir ya, senin de matematiğin kötüydü değil mi? Gaffur abi senin matematiğin nasıl, iyi mi?
Vallahi bebek surat benim de matematiğim çok kötü ya. Hep bir alıyordum. <laughs>
Arkadaşlar o zaman lütfen yorumlara bu matematik sorusunun cevabını yazın ya. Hepinize kalp atacağım, tamam mı? Buradan bizi kurtarın lütfen.
Bir dakika ya, bir dakika, sorunun cevabını buldum. Sorunun cevabı 8. 4 ile 4'ü topladım mı 8 oluyor. Ha, lan ne oluyor?
Of be, ulan yine bir yere ışınlanıyoruz.
İmdat! Aha, ulan ne oluyor ulan? Ulan yine bir yere geldik ya. Burası neresi böyle bebekçim?
Vallahi Gaffur abi ben de bilmiyorum ki.
Seni güçlü kollarımla kollarıma alıp seni buradan geçirmem lazım, tamam mı? Beraber geçeceğiz.
Bak Gaffur abi aman diyeyim, eğer burada düşürürsen beni var ya pişmiş tavuğa dönerim ben.
Yahu tamam bebek surat, niye korkuyorsun ya? Gel bakayım, hadi bakalım. Şöyle geçelim seninle. Lan bırakayım mı sana ha? Kerata? <laughs> Canım benim.
Ya Gaffur abi sen bana niye şaka yapıyorsun ya? Şakası bile kötü. Bak lütfen düşürme beni lütfen abi, kulun kölen olayım, dur.
<laughs> Lan oğlum şaka yapıyorum lan. Niye ciddiye alıyorsun? Ben seni bırakır mıyım canım benim? Ben senin biricik abinim, abin. Şöyle gidelim buradan da.
Tamamdır Gaffur abi, şuraları da geç. Aman aman dikkat, bak başım yanacak. Hah tamam. Tamamdır abi, bırakabilirsin artık, eyvallah.
Ya bebek surat geldik gelmesine de burada da şimdi lazerler var ya. Bunlar bizi var ya yakar, seslerine baksana.
Vallahi Gaffur abi hiç umurumda değil. Burayı hemen geçmemiz lazım. Gel arkamdan, korkma.
Ya bebek surat geliyorum gelmesine de çok korkuyorum ya. Amanın ulan az kalsın yanacaktım.
Vallahi tamamdır Gaffur abi ya. Burayı da geçtik ya. Helal olsun bize gerçekten. Az kaldı. Lan bir dakika, o fakir nerede?
Ulan ben onu bakkala da göndermedim ya. Nereye kayboldu bu fakir? Lay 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 lay. <laughs> Allah'ım ya ne yapacağım ben? Of ya, bıraksana beni lütfen ya. Bak lütfen kimseye bir şey söylemem. Lütfen beni bırak. Bacağımdan tuttu beni çekiştiriyor ya. Kızım duymuyor musun beni? Bıraksana. <laughs> Siz benim televizyonumu çaldınız fakir. O yüzden size işkence yapacağım. Göreceksiniz siz.
Gaffur abi yeni parkur. Bak ellere dikkat et, tamam mı? Ateşe düşme.
İmdat lan vurma bana lan, tokat atıyor bana, imdat.
Konuşma lan, konuşma. Sadece beni dinle. <laughs>
Ha, ulan bir dakika, orada fakiri mi dövüyorlar? Ulan benim arkadaşıma vurmayı kes. Terbiyesiz ulan, gel buraya, bittin oğlum sen.
Aa, bırak beni, bırak. Aa, elimi mahvettin.
Göreceksiniz siz.
Ulan ben de burayı bir geçemedim ya. Ulan şurayı da geçtim mi? Aha işte tamamdır. Ne oluyor lan orada Gafur abi?
<laughs> Arkadaşlar vallahi kusura bakmayın, sadece kolunu kopartabildim. Oh be. Çok kötü bir şeydi ya, bildiğin beni tokatladı. Onu elime geçirirsem var ya, onu var ya çok pis döveceğim. Ya arkadaşlar onu bunu bırakın da hemen bu parmak izini okutmamız lazım. Allah'tan kolunu kopardım. <laughs> Şöyle de parmak izini okuttuk mu tamamdır. Lan boyum yetişmiyor. Ha? Tamamdır, oldu arkadaşlar.
Ya Gafur abi sen parmak izini okuttun da ne olacak ki? Oha, koltuklar geldi. Bu koltuklar da ne böyle?
Vallahi bebek suratı koltuklar galiba çekirdek çıtlamak için yapmışlar. <laughs> Şaka şaka, ışınlanmak için. Hadi bakalım ışınlanalım.
Gafur abi, fakir hazır mısınız? Bak elimde kumanda var. Şimdi kumandaya bastığımda ışınlanacağız ve şehrimize gideceğiz.
Ulan bebek surat, ben dünden hazırım. Hadi kardeşim bas da gidelim şehrimize artık. Aynen kardeşim ya, hadi çok fazla bekledik. Bas artık şu tuşa.
Tamamdır arkadaşlar, hadi basıyorum. Hop, ne oluyor lan?
Ulan arkadaşlar galiba ışınlanıyoruz şu anda. Aynen öyle arkadaşlar. Hadi bir daha görüşemezsek hakkınızı helal edin. Ha, ne oluyor lan? Lan nereye gidiyoruz böyle? Olamaz. Ha? Lan burası neresi arkadaşlar?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Şu anda gerçekten hapı yuttuk ya.
Aynen öyle bebek suratı. Ben tekrardan söylüyorum kardeşlerim. Hakkınızı helal edin.
Vay vay vay, benim evime mi geldiniz siz? Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. <laughs> Vallahi hiç korkmanıza gerek yok beyler. Sizinle birlikte çok güzel oyun oynayacağız. Şimdi müziğin sesini son ses açıyorum ve eğlencemize başlıyoruz.
Lan bırak beni, bırak çirkin karı, bırak.
Abla lütfen lütfen bize yapma bir şey, lütfen lütfen.